Dikkat ederseniz ayet-i kerimede Rabbimiz وَاسْتَع۪ينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ dedi. Sabır ile bir ve namaz ile iki. Allah'tan yardım isteyin. Şimdi Allah ne ile yardım isteyeceğimizi bize söyledi. Peki nelere karşı Allah'tan sabır isteyeceğiz? Bunu söylemedi. Ne ile yardım isteyeceğimizi söyledi ama neler için yardım isteyeceğimizi söylemedi. Neden? Diyor ki alimlerimiz, Allah'ın bunu zikretmemesinin sebebi çünkü sabır istenilecek konular sayılamayacak kadar fazladır. Kaderin çilelerine sabır, ibadetlerin zorluğuna sabır, haramların lezzetine direnmeye sabır, kulların cefasına sabır, arkadaşların vefasızlığına sabır, insanların eziyetlerine sabır. Sabır da sabır. Sabredilecek vallahi binlerce madde var. Allah tek tek bunları zikretmek yerine siz dedi sabırla ve namazla benden yardım isteyin. Yardıma muhtaç olduğunuz hangi konu varsa ben o konuda size yardım edeyim. Bu mesajı vermek için Allah nelere karşı yardım isteyeceğimizi zikretmedi.